Okey. Hadi arabayı sür.
Ee, sağ sol.
Sağdan git.
Cüzdan bulacağımıza emin misiniz acaba?
Oo, bu yol ne lan? Kolay gelsin anne. Mayın var, mayın var.
Kanka bu yollar bizim işimiz ya.
Mayın var, dur.
Harbiden mayın var lan.
Battlefield'a döndü oyun. Sökülmüyor. Üstüne bir şey atalım bunu.
Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız şimdi?
Öbür taraftan mı gitmeliyim?
Öbür taraftan mı gitmeliyim?
Üstüne bira at bira.
Ha, hayır buradan gitmelisin de.
Dur, bir
Lan biri atma üstüne.
Bir atacaksak daha geri gideyim.
atacaksak daha geri gideyim.
Hayır biri atmayacaksın. Siz bireyi yerden gökten mi buldunuz herhalde?
<laughs> Hayır hayır.
Olmadı.
Senin şerefin yok.
<laughs>
Adam, adamın derdi biraymış ya.
Adam, adamın derdi biraymış ya.
Ben de bir atmayacaksın deyince teknik bir şeyden bahsediyor sanıyorum.
Ben de bir atmayacaksın deyince teknik bir şeyden bahsediyor sanıyorum.
Olmuyor.
Serkan'ı mı atıyorsun mayının üstüne?
Serkan'ı mı atıyorsun mayının üstüne?
Olmadı zaten.
Ana!
<laughs>
Ana kim, Ana kim gitti?
Lan Serkan nerede?
Serkan nerede?
Serkan nerede? Serkan?
Serkan.
Bak sesi gelmiyor çocuğun, öldü mü?
Bak sesi gelmiyor çocuğun, öldü mü?
İmdat.
Öldü öldü, devam et.
Lan yok oldu.
İmdat.
Öldü öldü.
Yok oldu abi.
Geriye sadece bir parmak.
Geriye sadece bir parmak.
<laughs>
İmdat.
Devam et devam et, öldü o, sen devam et. İleride mayın daha var ama basma ona.
Aşağı düşmüş, aşağı düşmüş.
Aşağıdayım arkadaşlar.
Geliyorum.
Ya boş ver boş ver.
Serkan geliyorum.
Sen ilerle sen ilerle anne ilerle. Yavaş git, ileride mayın daha var.
Serkan dayan.
Sağdayım.
Neredesin?
Sağdayım.
Gel.
Aşağıdayım.
Burada mayın var bak.
Abi nereye düştün? Göz <laughs> ya oraya düşmüş olamazsın ya.
Mayın var.
Aşağıdayım.
Bekle bak.
Aga burada hiçbir şey yok.
<laughs> Önünde.
Seni buradan atabilir miyim ya?
Önce kaldıraydın.
Atamadım. Ah! Dostum belki şunu atarız dedik ya.
Ne olmaz. Ha, bomba patladı.
Abi bir tane daha patladı. Aa, ağzına tüküreyim, nereye düşüyorum?
Arkadaşlar Rıza ölüme çok yakın bir deneyim yaşadı ve öldü mü? Öldü galiba.
Tüh be.
<laughs> Ölmüş olabilir. Yüksek ihtimalle.
Tüh.
Sigaradan gitti diye düşünüyorum.
Ülke takımı gol yedi be.
Tüh.
Aa Rıza, Rıza, Rıza ne oldu?
Enayi.
Seni kaldırdılar.
Biz de buradaydık. Sorun yok.
<laughs> Onlar da oradaymış.
<laughs>
Oğlum biz buraya nasıl düştük ya?
Serkan üzülme. Rıza da kendini patlattı. Tamam mı? Hiç üzülme yani.
Hayır ben kendim patlatmadım.
Senin hasretine dayanamadı ve intihar etti.
Lan peki Hanne nerede?
Serkan seni şuradan yukarı fırlatayım mı? <laughs>
Dene bakayım. Direkt ölürüm bu arada.
Sene bakayım direkt ölürüm bu arada diyor ya. Erkekler neden daha az yaşar?
Umarım beni götürüyordur şu an. <laughs> Allah. Allah.
Oğlum bir tutun, bir tutun ya.
Lan yakala, havada yakala.
Bir tutun, iki bir ellerinde bir tutunuver ya.
Nereye tutunayım anne, nereye?
Allah Allah.
Düz taşa mı tutunayım?
Değil mi değil mi?
Kardeşim bir tutun.
Siper et. İki elinle siper et.
<laughs>
Bir civara yakılır.
<laughs>
Hiç söndürmedik.
Ben ikiye sürekli spam attığım için sönüyor ya.
Evet ya, ben de bu arada. Çok keyifli.
O bitiyor mu ikiye basınca?
Evet.
Evet evet.
Hiç bitirmedim lan.
Rezilsin. Burada buradan mı gitmemiz gerekiyor? Solda da yol var gibiydi.
Soldaki eve çıkıyor ya.
Solda... Hayır. Bak burası bağlanıyor işte. Ve burada mayın yok.
Ya bir mayın daha var.
Bir tane var.
Ananı avradını ya. <laughs> Serkan.
Mayın nerede?
La atacak başka hiçbir şey yok mu burada?
Ben attım, attım onu. O patladı.
Hı hı.
O patladıktan sonra ben uçtum.
Ha boş.
Şurada.
Olmadı.
Onu tam şeyin beyaz şeyin üstüne atman gerekiyor.
Nerede ki? Kayboldu lan.
Bir dakika lan.
Silindi.
Lan bardağı nereye attın?
Ananı avradını.
Ağzına tüküreyim, ne yapıyorsun?
<laughs> Bardağı üstüne atmışsın. Bardağı aldım patladı.
Abi öyle böyle canım gitmedi. Kocaman yani.
İşte kimse ölmedi.
Ne gülüyorsun ne? Hadi sür arabayı.
La sür arabayı ne? Bunları yerleştirmemiz lazım.
Onlar ne?
Onu nereden buldun lan?
Ha, tahta bulmuş.
Tahta.
Ha burada.
Ah uçtum.
E oğlum bunları karşıya yerleştirmemiz lazım tam. Ya senin. Heh. Şu beceriksiz kim? Şurada beceriksiz var.
Serkan o.
E, Aynen aynen aynen.
Serkan Serkan o.
Serkan değildir. Serkan çok iyi yapar.
<laughs>
Kesin Alparslan'dır.
Bak biliyor.
Kim lan o?
O son sonuncu sıçtı ya.
Sen misin lan o?
Yo yo du- düştü, sıkıntı yok.
Allah.
Bence oldu ya. Bence oldu. Hani gel.
Gel anne. Bir tane de ha öyle koy.
Bunları böyle sabitleyeceksiniz arkadaşlar.
Hayır yapma öyle bir şey.
Bunu böyle koyup sabitleyeceksiniz.
Lan aşağı atla.
Lan!
Aşağı tamam.
Ah!
<laughs> Hayır, hayır bir daha gelemem, bir daha gelemem lütfen.
Geber lan! İşte böyle yalvartırlar adamı.
Hadi gir.
Biz nasıl yemek yiyeceğiz ya?
Gir gir gir. Gir, araba nereye gidiyor?
La sola kır sola.
Gir. Lan.
Kapı takıldı kapı.
Oğlum, oğlum. Lan. Lan.
Kapağı çıkmış. Geri git. Geri git geri.
Geri de gidemiyor.
Dostum komple sağa kır geri git.
Alp kumandayı al. Kumandayı al.
Komple sağa kırıp geri gidemiyor musun?
Kumandayı al.
Geliyor geliyor. Tamam şimdi düz gel. <laughs> Ya.
Ha.
Heh.
La geri basmamış ki ya.
İnanılmaz ya.
Ya ya üf, vites, vites şeyde kalmış neydi?
Üf gerçekten.
Hani buraya deyip geri gel. Düzle önce geri git.
Hadi abla. Yapabilirsin.
Arkaya çarpacak.
Hadi yapabilirsin.
Biraz daha ileri. Biraz daha.
Biraz daha hop.
Tamam, harika.
Kal orada.
Ya Allah.
Lan dur. Az geri gel.
Bindiniz mi?
Az geri gel.
Onun ucu çok şeyde yukarı çarpar.
Tamam.
Biraz daha. Az geri gel.
Anne sana diyor.
Bir şey olmaz ya.
Dur. Tamam süpersin.
Bence daha kötü oldu.
Daha iyi daha iyi.
Neyse.
Çok iyi şu an. Lan dur.
Geç.
Za- Lan! Tahtalar düştü. Abla çabuk ileri git.
Sıkıntı yok.
Çabuk ileri git abla.
Hani ileri gitme. <laughs> Hani ileri gitme bir şey vinçle çekelim anne.
Gidemiyor ki. Tekeri teker sıkıştı. <laughs> Oturdu. <laughs> Oturdu araba.
Allah sizin arkadaşlar. Hiçbir şey demiyorum.
Kim yerleştirdi bu tahtaları ya?
İnşaat mühendisi de işte.
<laughs> Lan arabayı nasıl çekeceğiz? Çok fena oturdu.
Ananı ayağım kırıldı, öldüm.
Tek.
Şeyle, şeyle gitmiyor mu vinçle? Anne sen de biraz ileri sürmeye çalış. Biraz çaba harca ya.
Tekerler vallahi hiç kıpırdamıyor. Öyle duruyor. Yok.
Anne vinç kumandasını bize atabilir misin?
Al kardeşim al bak.
Vinç kumandasını bize atabilir misin içeride?
Atarım atarım.
Ama nasıl atacaksın şimdi? <laughs> Tepeden fırlat, tepeden. Açık üstü. <laughs>
Diğer tarafa atma. Bize doğru at.
Ha, aynen bize doğru at.
Niye sizi atıyor ki? Kendi yapamaz mı içeriden?
Kumanda yok ya.
İçeriden kendi yapamaz mı?
Kendi gaza bassın.
Aa çeksen de bir boka yaramaz ki. Abi tekerler düşmüş. Ne oluyor lan?
Olur olur. Olur bu.
Abi bug'a bak.
Olur olur.
Sen ne bilirsin ya?
Ne biçim bug lan bu?
Sen ne bilirsin ya? Dur basma gaza, <laughs> basma bir dur.
Basma. Şunu resetleyelim.
Ne kadar saçma ya.
Arabaya binemiyorum. Arabaya binemiyorum. Arabaya. Heh. Şu, şunu resetlediyseniz gidelim hadi. Götür bizi anne.
Başkan bas.
Bekle. Bekle geliyorum. Geliyorum.
Ne gidiyorsun?
Yok bir yere gitmiyorum.
Aa.
Hani bana dokunma, ölürüm.
Ee, dur. Ben şunları alayım.
Buradan nasıl ineceğiz lan?
Ne var orada?
Scrap.
Aa burada bir şeyler var. Anne yavaş git. Heh, sola doğru gel gel gel.
Ayı fısfısı var.
Aa bunlar ne oğlum? Nasıl yapacağız biz bunu?
Şey zıplatıcı.
Aa durun. Burada durun.
Gerek yokmuş ya.
Burada durun.
Kur.
Anne burada bambaşka bir şey var anne. Şuraya bak. Böyle gideceğiz. Vites tak.
Alparslan.
Vites.
Efendim.
Ölüm, Ölüm yokuşu.
<laughs> Oy.
Aa, karşıya atlayacak.
Şifrem var.
Aa, sıçtık.
Burada burger burger bir şey var mı ya?
Kaseti, kaseti al kaseti.
Kaseti alırız da canımı görmüyor musun?
Alacağım.
Şu cana bak.
Oha. Oha.
Fırın lazım ya.
Rıza'ya acil hamburger lazım.
Rıza'ya acil hamburger lazım.
Aa nugget yesin varmış.
Ya grillimiz varmış oğlum. Hadi gidelim. Buraya yakıyorum.
Onu yapsana, onu pişirsene. Şurada yak. Ben gideyim de şey yapayım. Bunu bir takayım.
La ben kaldım burada.
Gelseydi bildirim olarak gelirdi.
Ben kaldım burada.
Sen nerede kaldın?
Burada.
E, gel.
Çok kolaydı sanki.
Bana
Losyon atacağım, yakala. Şuraya gel.
Aa, losyon yanığı geçiriyor.
at.
Çok mantıklı lan.
Var bende de var.
Losyon atmayacağım.
Lazım bana da. Kullandın mı?
Kullandım losyonu.
Ne demek? Sen Allah belanı versin.
Lan karşıya nasıl geçeceğim ben?
Ne bileyim geliş.
Burada iki tane hamburger var. Üç tane hamburger var.
Geliyorum yiyeceğim.
Ben öleceğim burada.
Yok mu cevap? Kaç tane hamburger yaptın oğlum? O kadar lazım değil.
Alp de yesin.
Hamburger yiyeceğim.
Hani sen yemeyeceksin burger. Sana gerek yok.
İhtiyacım yok.
İşte hayat.
Hamburger.
Sen geçebildin mi o tarafa?
Hamburger. Hamburger istiyorum.
Git evin oraya git.
Nerede hamburger?
Sigarayı bitireyim ben de.
<laughs> Ay, boyun hepimizi hamburger diyorum. Sigara bağımlısı yaptı.
Hepsi niye onların ya? Lazım değilmiş anneye.
Yedim zaten. Bu kadar mı? Arkadaşlar hamburgerimiz arttı.
Gitmemiz gerekiyor.
Hamburgerimiz arttı.
Ye ye bizim full.
Gitmemiz gerekiyor.
Gidiyoruz mu?
Gidiyoruz mu?
Hmm.
Ya da dur. Geliyorum.
Hani vitesi beşe takmayı unutma. Giderken.
Allah vitesi beşe takma.
Takacağım.
Takacağım.
Geldim.
Ben de bineceğim. Bu anı, hatta ben bu anı tepeden takip edeceğim ya.
Seni unutabiliriz ama ya bu tarafta dikkat et.
Aynen.
Aa, arabanın üstü yok ama.
Üstü yok arabanın.
Üstü yok arabanın.
Bir dakika dur.
<laughs>
<laughs>
Allah arabanın üstü neden? Aa! Aa!
Git hadi.
Gidiyoruz mu?
Gidiyoruz mu?
Bas.
Bir şey olursa şuraya açayım da içeri atlar. Hadi.
Gidiyoruz mu?
Gidiyoruz mu?
Gidiyoruz anne, hadi gidiyoruz.
Bas.
Hadi bakalım.
Sigaramı yakayım da bari. Anne ikiye at anne. Üçe at anne. Üçe at anne. Direkt beşe attı.
Lan abla bizi nereye götürüyorsun?
Gaz yok mu? Düz götür, aşağı uçmayalım.
Uy! Yeah! Aa!
Allah.
Araba nerede?
Allah.
Çabuk durdur.
Ha, dik kaldık. Tamam, sıkıntı yok.
Bence iyi yaptık bence.
Kanka beşe attım.
Bence de.
Beşe attım.
Helal lan.
Beşe attım.
Rıza geçebildi mi?
<laughs> Ben beni direkt eve bıraktı.
Geçti geçti.
Arabayı tamir yeri var burada. Getir arabayı.
Ora checkpoint ya.
Aa süper. Abla tamir yeri varmış gel. Checkpoint'miş gel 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 gel.
Only ve checkpoint dört. Aa, kaset. Sok şu arabayı içeri de tamir edelim.
Aa mezar sayısı üçe çıkmış.
Ekstra bir şey yok mu ya?
Oldu mu?
Oldu mu?
Durdurayım mı?
Durdurayım mı?
Olur olur, idare eder.
Dur dur ya. Aa, idare eder mi? Etmez de. Dur dur.
Oldu mu?
Oldu oldu, dur dur.
O elindeki ne? Afiyet olsun kardeş.
Halka yapmaya çalışıyordum da.
Benim anlamadığım bu şeyi nasıl tamir edeceğiz?
Çay kahve yapıyor bu da. Neyi?
Her türlü scrap kullanacağız herhalde.
Kahve sigara yapıyorum ben de.
Yapacak bir şey yok.
Ya bu şey yaramıyor mu buna?
Yok olmuyor.
Ha.